Ah bereketin kaynağı çaylar. Yeşertince güldüren, çağlayınca öldüren çaylar. Kıskandın mı damla gibi berrak, süt gibi ak güzelliğini Ümmü'nün? O ki Denizli'nin su duruluğunda güzelliğiyle ünlü Ümmüsüydü. Her gözün gözdesi ama köyünün dağ yürekli çobanıyla gönül kavillisiydi. Ne ki dediği dedik babası, çulsuzlar haddini bilmeli diye gürleyip karşı köyün beyoğluna Ümmü'nün sözünü kesiverdi. Ümmü'nün sesi donuk, yüzünün duru su gibi güzelliği bulanıktır artık. Gelin Ümmü'nün alayı yolda, Ümmü at üstünde al yazmanın altındadır. O dağ yürekli çoban Ümmüsünü son bir kere görmek için saklanır çayın azdığı yerde köprünün kuytu yerine. Alay köprü üstüne geldiğinde fırlar yerinden heybeti sevdası gibi yiğit çoban, bir de adını ünlemek ister yarine yüreğinden geldiğince. İşte o an ürken at atar Ümmü'yü üzerinden. Ümmü karışır gider çayın çağıldayan köpüklerine. Nettim ben diye inleyen çoban yelkinir can havliyle yerinden. Ama ne ki tutamaz çırpınan Ümmü'nün kolunu. Uzak gider bilemez yolunu.